Şimdi bir tarihçi düşünün. Bu tarihçi çıkıyor, diyor ki ben bir takım araştırmalar yaptım ve bu araştırmalar neticesinde güvenilir kaynaklara dayanarak söylüyorum ki tüm insanoğlunun kökeni Türklere dayanmaktadır. Tüm dünyada muhtemelen yer yerinden oynardı. Ancak ya birisi zamanında bunu iddia ettiyse? Birleşik Amerikalı Le Plongeon, Mayalarla ilgili yapmış olduğu araştırmalar neticesinde Maya kültürü ile Mısır kültürü arasındaki benzerliğe dikkat çekiyordu. Le Plongeon, Mayalara ait olan Traiano el yazmalarını da deşifre etmişti. Bu el yazmalarında Maya halkının Mu adındaki bir kıtadan göç ettiği yazmaktaydı. Le Plongeon aynı zamanda Mu kıtasının ismini tarihte ilk zikreden kişi olma unvanını da elde etmiş bulunuyordu. Le Plongeon'un ardından Heinrich Schliemann, bizim çok yakından tanıdığımız bir isim, Truva'yı yağmalayan kişi. Bu söylencelere dahil oluyor ve araştırmalar yapmaya başlıyor. Tibet'te Lhasa belgelerini inceliyor ve şöyle bir tez atıyor ortaya. Diyor ki, Mu kıtası ile Atlantis aslında aynı kıtadır. Ancak Mu kıtası ile ilgili en kapsamlı araştırmayı bu konuya hayatını adayan James Churchward yapmıştı. Kendisi 1883 yılında Hindistan'da, Batı Tibet'te İngiliz bir subaydı. Orada da bir rahiple sıkı dostluk kurmuştu ve rahip kendisinin arkeoloji olan merakını öğrenince mahzende bulunan kutsal kil tabletlerden bahsetti. Kendisine kil tabletleri gösterirken de tabletlerin üzerindeki dilin insanlığın ilk dili olduğunu iddia etti. O dakika itibariyle de Churchward o tabletlerde yazanları çözmeye başlayacaktı. Peki nedir bu Mu kıtasının önemi? Her şeyden önce orada yaşayan halkın günümüze oranla çok daha gelişmiş bir medeniyete ve çok daha gelişmiş bir teknolojiye sahip olduğu söyleniyor. Ciddi bir nüfus yoğunluğu var. 65 milyon kişilik bir nüfustan bahsediyoruz. Dolayısıyla mecburiyetten de olsa diğer kıtalara göçler vermeye başlamışlar. Ve bu göçler neticesinde Mayaların da Mısır medeniyetinin de ve bizim aslında 8. yüzyılda var olduğunu bildiğimiz ancak M.Ö. 12.000'de de var olduğu iddia edilen Uygur medeniyetinin de ortaya çıktığı söyleniyor. James Churchward bu iddialarını dünyanın dört bir tarafını gezerek deşifre ettiği 18 adet kodekse dayandırıyordu. Ancak eğer gerçekten zamanında böyle bir kıta var olmuş ise ve okyanusun derinlerine gömülmüş ise mutlaka ardında da bir iz bırakmış olmalıydı. Dolayısıyla bilim çevrelerinin daha çok ilgilendikleri şey elle tutulur kanıtlardı. Bahsi geçen medeniyetlerin kültürleri arasındaki benzerlik şüphesiz dikkat çekiciydi. Örneğin Mısır'da bulunan piramitlere ek olarak Mayaların da piramit sahibi olmaları ve aynı zamanda bugün Çin'in yasak bölgesi ilan edilmiş bir alanda bulunan Büyük beyaz piramit bunlara en başlıca örnekler olarak gösterilebilirdi.
Bütün bunlara ek olarak Japonya'ya ait Yonaguni adası açıklarında denizin dibinde bulunan piramidal yapının da doğal değil insan yapımı olduğu sonucunun çıkması ek bir kanıt olarak görülmeye başlanmıştı. Ve kendisi bu araştırmaların sonuçlarını 1931 yılında Mu'nun Çocukları ve yine 1931 yılında Kayıp Kıta Mu, Mu'nun Kutsal Sembollerini 1933 yılında, 1934 yılında Mu'nun Kozmik Güçleri, 1935 yılında ise Mu'nun Kozmik Güçleri ikinci kitabı olarak yayınladı. James Churchward bütün bu araştırmaların ardından bazı sembollere de takılı kalmış ve bu sembolleri anlamlandırmaya çalışmış. Bu semboller arasında en çok dikkatini çeken ise lotus çiçeği olmuş. Çünkü her yerde neredeyse karşısına çıkmış bir sembolden bahsediyoruz. Şimdi size bir resim göstereceğim. Bu resim içerisinde Uygur Kralı ve Kraliçesini göreceksiniz. Ve bu resimleri James Churchward nasıl değerlendirmiş, bunları anlatacağız. Önce sağ taraftaki kraliçenin sembolüyle başlayalım. Başında bir taç bulunmakta ve bu tacın orta yerinde 3 ışın demeti yayan bir disk görülmektedir. Bedeninin arka tarafında büyük bir disk, güneş vardır. Başının arkasında ise daha küçük bir disk bulunmaktadır ki bu da ikinci derece güneştir. Büyük disk Mu'yu, küçük disk Uygur Koloni İmparatorluğu'nu temsil etmektedir. Başındaki taç, yalnızca ışık saçan yarım güneş, onun bir koloni imparatorluğu olduğunu gösteren armadır. Sol elinde kenarları 3 çatallı formda olan bir asa vardır. 3 ana vatanın sayısıdır. Tam açmış kutsal lotusun ana vatanın çiçek sembolünün üzerinde oturmaktadır. Bu şekilde Mu tarafından kucaklandığını ve yukarıda tutulduğunu tarif etmektedir. Eşi asa sahibi değildir, ışık saçan bir güneşi de yoktur. Fakat onun yerinde bir küre yer almaktadır. Onun tacı da üçlü formuyla ana vatanın sayısına işaret etmektedir. Churchward bu araştırmaları yapadursun, 1932 yılında Trieste Başkonsolosu Tahsin Bey, Atatürk'e Mayalar ile Türkler arasındaki dil benzerliğinden bahseden bir mektup yazmıştır. 1934 yılında da bu raporları Atatürk'e birebir sunmuştur. Atatürk de bunun neticesinde kendisine demiştir ki bir git bakalım Amerika'da Meksika'ya başkonsolos ol ve bu esnada bu benzerlikleri araştır. Tahsin Bey 1935 yılında Meksika'ya gönderdiğimiz ilk konsolos olarak da tanınacaktır. Atatürk'ün fikirlerinde şöyle bir şey vardı. Diyordu ki, Kurtuluş Savaşı'nın cephede olan kısmını zaferle tamamladık. Bundan sonraki kurtuluş mücadelemiz cehalete karşı olacak. İşte bu nedenden dolayı da 1930'lu yıllarda Türk tarihiyle ve Türk diliyle ilgili ciddi araştırmalar yapmaktaydı. Tahsin Bey kendisine böyle bir raporda gelince onu da Meksika'ya göndermişti. Ve Tahsin Bey bundan sonra dönem dönem kendisine Meksika'dan raporlar gönderecekti. Ama Atatürk bunda da kalmayacaktı. James Churchward'ın yazdığı kitapları Türkiye'ye getirip onları kendisi birebir okuyacaktı.
Tahsin Bey'in göndermiş olduğu raporlarda iki dil arasında gerçekten de bir benzerlik vardı. Özellikle kelimeler bazında. Sizlerin de gördüğü üzere iki dil arasında en azından kelime bazında bir takım benzerlikler görülüyor. Ki soyadı kanunu çıktıktan sonra Tahsin Bey'e Mustafa Kemal Atatürk tarafından Mayatepek soy ismi veriliyordu. Neden olduğu bilinmez bir şekilde Mustafa Kemal Atatürk'ün Mu kıtasına olan ilgisi bir süre sonra azalmış. Ki nitekim kendisi birebir James Churchward'ın kitaplarını da okumuştu biliyorsunuz. Bunun yanında Tahsin Bey'in göndermiş olduğu raporların da taraflı olduğunu düşünmekteydi belki de. Çünkü sosyal bilimlerde araştırma yaparken bir tez ortaya atıyorsanız tezinizin doğru olmayacağını da kabul etmek zorundasınız. Eğer siz bir şeyi kanıtlamak üzere yola çıkarsanız o zaman yapacağınız araştırmalar tamamıyla taraflı olacaktır. Dolayısıyla Mu kıtası ile ilgili bir takım iddialar günümüzde hala devam etmekte olsa da sosyal bilimler açısından bilimsel anlamda herhangi bir dayanağı maalesef yok. Yine de bugün itibariyle baktığımızda Mu kıtasının varlığına hala inananlar var. Normaldir çünkü bu politik bir güç aynı zamanda. Mu kıtası gerçekten var olmuş olsaydı ve bu kanıtlanmış olsaydı bugün tüm dünyaya biz rahatlıkla ne diyorsunuz kardeşim siz? Hepiniz bizden geliyorsunuz, size uygarlığı biz getirdik deme şansına sahip olacaktık. Ancak şu anki bilimsel kanıtlara göre ortada böyle bir durum yok. Yine de birisi bir gün çıkar, zaman ve para harcar ve Mu kıtasının varlığını gerçekten ispat ederse işte o zaman işler değişecektir. Ancak işler değişene kadar Mu kıtası bir tartışma konusu olmaktan ileriye gidemeyecek maalesef. Bizler her perşembe mitoloji, her pazartesi tarih ve genel kültür videolarımızla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.